İyi bir yerlere gelebilmemiz için kadının potansiyelimizin, kadın potansiyelimiz ülkemizin yarısını tekabül ediyor ve bu potansiyeli de kullanmamız gerekiyor. Hedeflerimize ulaşabilmek için bu yüzde ellilik kadın potansiyelimizi de kullanarak hareket edersek daha birçok ülkenin önüne geçmiş olacağız. O yüzden ben buradan çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceği ve kendi geleceğimiz için tüm kadınlarımızın siyasete uzak kalmamalarını rica ediyorum ve siyasetten çekinmemelerini istiyorum. Bu, e, bu yüzden hepimize hani geleceğimiz için hepimize büyük sorumluluklar düşüyor. Özellikle kadın arkadaşlarımızın davetimize katılmasından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bu programı yaparken bize destekleyen, sponsor olan Muhammed Demirtaş Bey'e de burada kendilerine de çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimlesiniz.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın İl Başkanım, İl Kadın Çalışmaları Başkanım, İl Yöneticilerim, kıymetli ilçe başkanlarım, partimizin üyeleri, gönüldaşları, yolumuzu, hayatımızı aydınlatan kıymetli hanımefendiler, hepiniz bu kahvaltı programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Teşekkür ediyorum. Kıymetli Hazirun, şu anda Deva Partisi Gebze İlçe Teşkilatı'nın üye sayısının aşağı yukarı üçte biri kadın. Biliyorsunuz Deva Partisi'nin kadın kotası, daha doğrusu cinsiyet kotası en az yüzde otuz beş olarak hedefleniyor. İnşallah kadın sayımızı arttırarak biz en az yarı yarıya bir üye sayısına kavuşmak istiyoruz. Merkez yirmi iki mahallemizin sekiz tanesi şu anda kadın, kadın eline teslim. Kadın temsilcimiz tarafından yönetiliyor. Yönetim kurulumuzda beş tane kadın arkadaşımız bizimle birlikte görev yapıyor. Kısaca Gebze'nin yönetim kurulu şöyle bir arz, arz etmek istiyorum. Şimdi kadın denince işin doğrusu benim şöyle bir iddiam var. Diyorum ki kadın toplumu doğurandır ve aslında toplumun tamamıdır. Toplumu yönetmesi gereken en önemli unsurdur. Hatta şunu diyorum, toplumun yarısı kadındır ama diğer yarısını da yöneten yine kadındır. O açıdan kadının gücünün siyasete de yansıması için siz kadınlara çok yükler ve görevler düşüyor. Kimse size haklarınızı altın tepsi içerisine gelip emanet etmez. Dünyada çeşitli haklar konusunda tarih boyunca verilen mücadelelerin sonucunda bu hakların elde ettiğini görüyoruz, biliyoruz. Kadın hakları anlamında da dünya tarihine baktığımız zaman çok büyük mücadelelerin verildiği ve bu mücadeleler sonucunda bu hakların elde edildiğini yine görüyoruz, okuyoruz. Düşünün, belli bir tarih aralığına bakıyorsunuz, kadına dünyada dahi seçme ve seçilme hakkı yok. Bir süre sonra kadının verdiği büyük mücadeleler, tabii ki özgürlükçü düşüncelerin verdiği mücadele sonucunda bugün bir merhaleye geldik. Ancak ne yazık ki Özellikle kadına karşı şiddet, kadına karşı ayrımcı toplum içerisindeki iş hayatındaki ayrımcı bir takım tavırlar, kadına yönelik bir takım tacizler maalesef gün geçmiyor ki bir haberle karşımıza çıksın. Daha dün biliyorsunuz Ordu'da on altı yaşında daha rüştünü bile bitirmemiş bir genç kızımız muhtemelen ailesi tarafından, biraz da iğneyi kendime batırayım, bir erkek tarafından nişanlandırıldı. Sonra da nişanı bozduğu için de nişanlısı olan bir erkek tarafından katledildi, boğazı kesildi. Daha birkaç gün önce, sesli bir sorun mu? Daha birkaç gün önce Beylikbağı Mahallesi'nin e, gecenin bir vaktinde iki tane kuzen kendi araçları içerisinde muhtemel şüpheliler, biri bir tanesinin eski eşi, biri de diğerinin eski nişanlısı otuz kurşunla katledildiler. Şimdi arkadaşlar bunların için anlatıyorum. Sabah sabah moralinizi bozmak, e, kahvaltıyı boğaz, boğazınızda bırakmak için söylemiyorum. Ortada bir gerçek var. Ülkenin diğer sorunları hakeza dağ gibi ortada. Yozlaşmış bir toplum, çocuklarımızın geleceği önünde bir umutsuzluk, birçok eğitimli, kültürlü, iyi mesleklere sahip insanlar, gençlerimiz umudu başka ülkelerde, başka yerlerde arıyor. Bunlar bizim çocuklarımız. Bunlar sizin çocuklarınız. Sizin annelik duygunuz ve merhametiniz bu işin önüne geçmesi lazım. Bu gidişatı sizin düzeltmeniz gerekiyor. O yüzden kadının toplumda artık hak ettiği yere gelip konması ve önüne bariyer olarak konan bütün bariyerlerini aşması gerekiyor. Biz Deva Partisi olarak size Deva Partisi'nin kapılarını açmıyoruz. Deva Partisi zaten bütün kapılarıyla, bütün mevki ve makamlarıyla, kurduğu bütün ilçe teşkilatlarıyla, il teşkilatlarıyla sizin, size ait ve sizin emrinizde. Lütfen, lütfen o alıştığınız ve size dayatılan sıradan hayatları terk edin ve lütfen gelin insanlığın, Türkiye'nin kaderine el koyun. Kadının eli değsin, kadının merhameti değsin, dünya yeniden güzelleşsin ve şekillensin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, il başkanım, ilçe başkanlarım, e, sevgili gönüllü misafirlerimiz, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Bugün on yedi Şubat aynı zamanda Medeni Kanunumuzun kabulünün doksan altıncı yılı. Kadın ve erkeğin yurttaşlık hakları bakımından eşit olarak kabul edilmesinin doksan altıncı yılını kutluyoruz bugün. Önemli bir gün, böyle bir günde hep birlikteyiz. Ee, biz çok yeni bir partiyiz. dokuz Mart'ta ikinci yılımızı dolduracağız.
Kocaeli İl Teşkilatımız Ağustos iki bin yirmide göreve başladı. O zaman göreve başladığımız zaman beş altı kadın, on kadın, on beş kadın bir araya geldiğimiz zaman e, bunları tabii fotoğraflıyorduk, paylaşıyorduk e, ve altına hep şöyle yazardık. Deva kadınlarla büyüyor. Şimdi ikinci yılımızı dolduruyoruz. beş on kişi kadın arkadaşımıza konuşurken şimdi böyle bir kitleye konuşmanın mutluluğunu tarif edemem. İnanılmaz bir duygu. İnanıyorum ki DEVA kadınlarla büyüyecek. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum efendim. Tabii biz şimdi size neden DEVA'dayız onu anlatacağız. DEVA neler yapıyor? Kadınlar için ne önerileri var? Neleri e, icraata geçirecek? Onların hepsini anlatacağız. Ancak tabii e, bunu e, Sayın Genel Başkan Yardımcımız e, öncelikle ondan dinleyelim. Daha sonra program akışında e, hep birlikte bu konuları konuşacağız. Sizin neler beklediğinizi alacağız. E, bu şekilde programımızı sürdüreceğiz. Afiyet olsun diyorum şu anda.
Kıymetli misafirlerimiz, Deva Partisi Kocaeli İl Başkanımız Adem Koç Bey'i mikrofona davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, ağacın dalları arasında sizi görüyorum. Hoş geldiniz. Ee, kıymetli il yönetim üyesi arkadaşlarım, ilçe başkanlarım. Burada teşkilatımızın hakikaten ağırlıklı kesimi burada şu anda. Ee, Derince İlçe Başkanım Zeynep Hanım aramızda. Darıca İlçe Başkanımız Muhammed Bey yeni rahatsızlığından e, toparladı kendisini. E, Çayırova İlçe Başkanımız Mehmet Hüsnü Bey burada aramızda. Dilovası İlçe Başkanımız, yani Batı Yakası diye tabir ettiğimiz ilçelerimizin başkanları ve vekilleri e, burada Gebze'deki programımızdalar. Kıymetli hanımefendiler, basın mensubu arkadaşlarım, genç kardeşlerim, bugünkü kahvaltı programına hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sağ olun, var olun. Gerçekten Gebze Teşkilatımızın yoğun çalışmasını, örnek çalışmalarını takdirle takip ediyoruz. Ve inanıyoruz ki kıymetli arkadaşlar, hiçbir çalışmanın, emeğin ziyan olmayacağını, samimi, özverili emeğin, gayretin muhakkak karşılığının olacağını, memlekete, ülkeye hizmet noktasında muhakkak bunların karşılığı olacağına inanıyoruz. Bütün davamız, meselemiz ülkemize adil, dürüst ve huzuru, refahı getiren yönetimin iş başına gelmesi. Ali Babacan'ın genel başkanlığında, önderliğinde inşallah Türkiye'miz o mutlu, huzurlu günlere gelecek. Kıymetli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Biliyorsunuz e, Nihat Ergün Bey'in bir cenazesi vardı. O vesileyle Sayın Genel Başkanımız ilimizdeydi. Cenazeden sonra aracıyla beraber e, aşağı doğru inerken e, taziye yerinin noktasına doğru sohbet etti Sayın Genel Başkanımızla. Adana'daki programını bahsettik. Dedim Sayın Genel Başkanım, Adana programımız, kongremiz çok güzeldi. İzledik dedim. Çok çok gerçekten verimli, coşkulu geçti dedim. O da Adem Bey dedi. Evet çok güzel, başarılı, verimli geçti ama e, ondan önce bizim bazı çalışmalarımız oldu. S T K buluşmalarımız, tarım kesimiyle olan buluşmalarımız, iş dünyasıyla. Aynı Gebze'deki S T K buluşması gibi oldu dedi. Aynı Gebze'deki buluşma gibi oldu dedi. Gerçekten bu beni çok gururlandırdı, onurlandırdı. Genel Başkanımızın bu anlamda bunu anekdot olarak, not olarak almış olması, örnek almış olması, diğer teşkilat çalışmalarında bizim komple on iki ilçemize beraber arkadaşlar bir bütünlük içerisinde çalışıp gayret göstermemiz bizim hakikaten bu özveri çalışmalarımızın bir semeresi, karşılığı olduğuna inanıyoruz. Evet, Gebze'mizi her zaman biz takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz. Sayın Genel Başkanımızın Haziran ayındaki buradaki programında da Gebzeli hemşerilerimiz bizleri yalnız bırakmadılar. Sayın Genel Başkanımızı, DEVA teşkilatlarını, kadrolarını bağırlarına bastı, misafir ettiler. Burada yine Allah rahmet eylesin o eski esnafımız, amcamızın işlerine gittik. Hatırlarsınız Sayın Kemal Başkanım. Ee, orada bir anı da resimle bıraktık. Çok kısa zaman sonra da o amcamız rahmetli oldu. Esnaf büyüğümüz amcamız. Oradaki esnaf amcamızın nasihatları, tavsiyeleri hala aklımda, hafızamda. Üzerimizde bir emanet var kıymetli arkadaşlar. Gençlerimizin emaneti, milletimizin emaneti, kadınlarımızın emaneti. Ben inanıyorum ki kıymetli arkadaşlar, biliyorum ki şu anda elli beş yaşındayım. Kadınlar bir şeye sahip çıktıysa, desteklediyse, inandıysa orada muhakkak netice alınır, sonuç alınır, zafer alınır. Ben buna inanıyorum. Bugün <clears throat> kadınlarımızın, eşlerimizin, kızlarımızın, annelerimizin, kız kardeşlerimizin, ailemiz, bizler, bizi biz yapan değerlerin ne zamanki ülkeye sahip çıkmayla ilgili hassasiyeti varsa ülke ayağa kalkıyor, şaha kalkıyor. Kurtuluş Savaşı'nı hatırlayın kıymetli arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'mızda hafızamızı yoklayın, okuduk, hepimiz bir şeyler duyduk. O yok şartlarda ülkemizde hiçbir şey yok. Ayakta çarık, sırtta bir şey yok. Yemek yiyecek aşımız yok belki. Resimlerden, okuduğumuz kaynaklardan hepimiz görüyoruz bunu. Hele Çanakkale'ye gidenimiz varsa çoğumuz gitmiştir tahmin ediyorum. Bunu görüyoruz, soluyoruz, yaşıyoruz arkadaşlar. Orada da gördük. Kadınlar, Türk kadını, Anadolu kadını ne zaman ki bu gidişe dur dedi, Sırtına aldı e, cephaneyi, evlatları gönderdi cepheye. Evet, ülke kurtuluşa erdi, Cumhuriyeti kurdu. Cumhuriyetin mimarı, eseri, sahipleri kadınlarımızdır arkadaşlar. Tabii bu az evvel ilçe başkanım Kemal Bey de ifade etti. Tekraren ben e, ilçe kadın kolları baş, kadın politikaları başkanım Yasemin Hanım'a, kadın politikaları ekibi arkadaşlarıma, bütün kadın yönetici arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Bu tip organizasyonlar yapıyorlar ve başarılı bir şekilde geçiyor bu. Geçtiğimiz günlerde aynısına benzer Gölcük Teşkilatımızda çok yoğun katılımda aynı buradaki gibi bir program icra ettik. Arkadaşlar Gölcük karşımızda. İnşallah bir Mart'ta da Karamürsel ilçemizde olacağız. Programlar bu şekilde ay, her ay genel merkezden genel başkan yardımcılarımız ilimizde programlara katılıyorlar. DEVA teş- teşkilatları tüm Türkiye'yi karış karış adım adım geziyor. Kapı kapı geziyor arkadaşlar. Vatandaşımızla, ülkemizin her bir karışındaki yurttaşımızla biz bir arada olmak zorundayız. Sorunları birebir dinliyoruz, çözümler üretiyoruz. DEVA kadroları şu anda sürekli dersine çalışıyor. Bu anlamda da inşallah yakın zamanda gerçekleşecek seçimlerde de sizlerin desteğiyle iktidara gelecek. Genel Başkanımıza iki gün önce il başkanlığı toplantısını icra ettik, katıldık. Oradaki heyecanı, atmosferi hakikaten e, sizlere burada ifade etmekte zorluk çekebilirim. Kıymetli arkadaşlar, partimiz teşkilatlanma sürecinde de az evvel ifade edildi. Kadınlara özel önem, hassasiyet gösterdiler. Genel merkezdeki yönetim kademelerinde, genel baş, başkanlık kurulunda yoğunluklu kadın yönetici arkadaşlarımız var. İl teşkilatımızda kırk bir kişilik il yönetiminde on arkadaşımız kadın yönetici. İlçelerimize keza öyle. Gerçekten biz DEVA teşkilatları kadroları olarak kadınlarımızın desteğine her zaman ihtiyaç duyuyoruz. Onlarla birlikte ülkenin müreffeh günlere geleceğine inanıyoruz. Ben bu vesileyle tekrar e, yıl dönümüyle, doksan altıncı yıl dönümü, evet doksan yedi mi? doksan yedinci yıl dönümü e, dönüm münasebetiyle kutluyorum, tebrik ediyorum. Yine şimdiden sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüzü peşinen bugün bir arada olduğumuz için kutluyorum. Hepinize sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum. Saygılarımla teşekkür ederim.
Günaydınlar. Öncelikle sözlerimi Adem Bey'in sekiz Mart'ını kabul etmediğimizi söylemekle başlıyorum. Çünkü sekiz Mart'ta yine bir Kadınlar Günü organizasyonunda inşallah bir araya geliriz Adem Bey. Kabul etmedik bunu. Önce bir onu söyleyelim. Herkese günaydınlar. Ee, çok güzel bir gün oldu benim için de. Çünkü sabahleyin gelirken İstanbul'da yaşıyorum ben, Caddebostan'da. Ee, bir yokuştan aşağı indim ve fark ettim ki çok eskiden çocukluğumda ben buraya çok gelirdim. Çünkü babaannemler karşı tarafta otururlardı ve arabalı vapurla biz çocukluğumuz boyunca her hafta sonu bu arabalı vapurla karşıya geçerdik. O yüzden güzel bir nostalji oldu bana da. Ee, çok teşekkür ederim.
Aramızda tabii çok değerli il başkanımız, ilçe başkanımız, çevre ilçelerden gelen başkanlarımız, kadın çalışmaları başkanlarımız, teşkilatımız ve siz değerli misafirlerimiz ve değerli basın mensuplarımız. Öncelikle hepiniz tekrar hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle başlamak istiyorum sözlerime. Önce ben bir kendimi tanıtayım. Ben kimim? Ee, adım Evrim Rızvanoğlu. Partimizin e, Doğa Hakları ve Çevre Politikaları Başkanıyım. Genel Başkan Yardımcısıyım. Ee, bin dokuz yüz seksen yılında Van'da doğdum. Ee, annem ve babam Vanlı, e, Van'ın yerlisi. Daha sonraki hayatım hep İstanbul'da geçti. Eğitimimi yurt dışında bitirdim. Ve üçüncü nesil dedemden kalan bir şirketin yöneticisiyim aktif olarak. Neden siyasete girdim? Aslında ben kadın çalışmaları üzerine e, sivil toplum çalışmaları yapıyordum. Özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde. E, ve oradaki S T K'larla yaptığımız çalışma esnasında Sayın Genel Başkanımızla tanışma fırsatım oldu. Ve yol beni buraya götürdü. Çünkü şunu fark ettim. Ülke çok zor bir durumda ve daha da önemlisi biz kadınlar olarak durumu çok değiştirebilecek insanlarız. Ve bu yüzden de hepimizi elimizin taşın altına koymamız gereken bir dönem olduğunu fark ettiğim için hiç aklımda yokken kendimi siyasette buldum. Zaten partimizde de şöyle bir algoritma var. Onu da söylemek isterim arkadaşlar. Partimizde değerli başkanımız bahsetti, bir cinsiyet kotası var. O da yüzde otuz beş. Ha, cinsiyet diyoruz şu anda, tabii ki kadın kotası demiyoruz. Çünkü bu her zaman eşit temsiliyet çok değerli olduğunu düşünüyoruz. yüzde yirmi gençlik kotası var. yüzde bir engelli kotası var ve daha da önemlisi bu bizim hem teşkilatlarımızda hem genel merkez yönetimimizde hem de başkanlar kurulunda aynı bu kotalar geçerli. İlaveten de yüzde seksen daha önce hiç siyaset yapmamış arkadaşımız var. Bu da ne oluyor? Aslında ülkenin ne kadar çok dertleneni olduğunu bize gösteriyor. Hepimiz dertlendik ve sistemin içine bir şekilde girdik. Ve buradaki birçok değerli arkadaşım da daha önce siyasi geçmişi olan arkadaşlarımızın o tecrübelerinden yararlanıyoruz ama genç olan, siyasette yeni olan arkadaşlarımızın da dinamizminden yararlanıyoruz. O yüzden bu da bizleri çok değerli bir parti yapıyor. Şimdi partimizi e, biraz önce Gamze Hanım'ın da söylediği gibi yaklaşık iki sene önce kurduk. Neden kurduk? Yani e, birçok insan soruyor, hakikaten neden kurdunuz? Yani bir sürü parti var. Arkadaşlar şimdi Sayın Genel Başkanımız Ali Babacan, bu arada onun e, selamını ben size öncelikle etmek isterim. Aynı zamanda Kadın Politikaları Başkanımız Sayın Elif Esen'in ve e, bölge sorumlumuz Sevda Durgun'un da selamlarını ben iletmiş olayım sizlere. Bu partiyi kurmamızdaki amaç şuydu. Gerçekten ülkenin ihtiyacı vardı. Gerçekten o noktada bir şeyler yapılması gerekiyordu ve her geçen gün ne kadar o noktaya daha da çok ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Her geçen gün bu artan zamlar, e, en önemli öğrencilerin e, Büyük beyinlerin, doktorların yurt dışına gitmesi. Artık elim, yani arabayı kullanırken acaba ne kadar motorin parası ödeyeceğim dediğimiz günlerden geçerken her gün genel başkanımızın dediği gibi uyandığında her sabah diyor ki, her sabah uyandı diyorum ki e, iyi ki biz bu partiyi kurmuşuz ve gerçekten iyi ki biz bu partiyi kurmuşuz. Çünkü ülkenin çok ihtiyacı var. Yani bundan beş sene önce biz bir litrelik sütü bir buçuk liraya alırken şimdi on liraya alıyorsak e zaten artık konuşacak bir şey yok arkadaşlar. Yani elektrik faturaları hepinizin eminim bakıyorsunuz ne kadar geliyor. Yani sadece hane halkı değil. Yani bunun çok enteresan, tabii ki eminim takip ediyorsunuzdur ama yani bu ülkede üretim durdu. O S B'lerde burası bunu çok iyi hisseden bir il Kocaeli. Çok fazla üretim ve çok fazla O S B olan bir yer. Ne oldu? Elektrik verilemediği için, doğalgaz daha doğrusu verilemediği için üretim durdu. Yani biz nasıl günlerden geçiyoruz ve böyle günlerde hepimizin bu sistemde olması gerekiyor. Ve biz aslında çok güzel arkadaşlarımız çağrı yaptı. Kadınları neden bu sistemin içine almak istiyoruz biliyor musunuz? Çünkü kadın eline değdirdiği her şeyi gerçekten değiştiriyor. Ve ben bunun bir e, e, sadece söylem olmadığından eminim. Yani bunu gerek iş hayatında da çok görüyorum. Çünkü ben çok erkek domine bir sistemde çalışıyorum. Ben inşaat e, şirketinde çalışıyorum ve e, ben hayatım hep şantiyelerde geçti. Ama ben her zaman bir kadın olarak varlığımı devam ettirdim. Ve kadınların sayısını her zaman arttırdım. Ve siyasette de gerçekten bunun kadınların sayısının artması çok önemli. Çoğalmalıyız, artmalıyız. Çünkü gerçekten kadın hem, özür diliyorum beyler de aramızda çok teşekkür ediyoruz. Onlar da böyle programa katıldılar. Onlara özel bir alkış bence. Ee, İl başkanımıza, ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyorum gerçekten. Çünkü bu çalışma öyle kadın çalışması deyip e, kadın çalışması ayrı yapılacağı bir şey değil. Bu kadın, erkek topyekün eşit bir şekilde yapılması gereken bir çalışma. Tam da bu nedenden partimizde kadın kolları yok arkadaşlar. Bizde kadın kolları nasıl işliyor normalde sistem? Bir erkekler kadınların olduğu bir sistem var. Diğer tarafta kadın kolları ve gençlik kolları ayrı ayrı işliyor. Biz de biz bunu böyle yapmayacağız dedik. Çünkü genel başkanımızın dediği tam da bu aynen burada olduğu gibi eşit temsiliyet. Eşit olarak hepimiz aynı masanın çevresine oturmalıyız ve aynı şeyi konuşmalıyız ki oradan oraya oradan oraya konu değiştirilerek gelmesin ve biz çözümü aynı masada genciyle, kadınıyla, engellisiyle, erkeğiyle bulalım. Çünkü bu çok değerli bir şey. Ülkenin buna ihtiyacı var. Ha bir de neye ihtiyacı var? Bir de arkadaşlar ayrıştırmama ihtiyacı var. Çünkü bu ülke her şeyle renkli. Bu ülke Türküyle renkli, Kürdüyle renkli, Alevisiyle renkli, Süryanisiyle renkli, her şeyle renkli. Kadınıyla, erkeğiyle çok renkli bir ülkedeyiz. Muhteşem bir toprağın üstünde oturuyoruz. Yani ben e, açıkçası hani Vanlıyım ama Van'la olan ilgim son altı yedi senedir arttı. Bu kadın çalışmaları yaptığımdan dolayı artan bir ilgi oldu. Ve derken ülkeyi gerçekten çok fazla gezmeye başladım. Siyaset öncesi bir süreçte. Ve her gittiğim yerde büyüleniyorum. Yani bu gerçekten bizim ülkemiz bu kadar mı güzel? Yani her yerde bir hikaye, her yerde bir anı, her yerde bir tarih.
Muhteşem bir ülkede oturuyoruz. Yani bunun değerini bilmeliyiz. Ama bu ülkede nasıl yaşamalıyız? Bu ülkede mutlulukla, keyifle, sağlıkla, ferahla yaşamalıyız. Bu ülkede hiç kimse bugün yaşadığımız şekilde yaşamayı da hak etmiyor. O yüzden tam da bu nedenden hep beraber bu sistemin içinde olmalıyız, kadınlı erkekli olarak. Partimizin ikinci senesine geldik. seksen bir ilimizde il başkanımız var arkadaşlar. dokuz yüz yetmiş tane ilçemizin de yaklaşık yedi yüzünde ilçe başkanlarımız atandı. Tabii bu da nedir aslında? Her geçen gün büyüyoruz. Tabii Sayın Genel Başkanımızın bu ülkede en uzun bakanlık yapmış olduğu kişi olduğunu eminim biliyorsunuzdur Sayın Ali Babacan'ın. Ve aynı zamanda ekonomiyi yönettiği dönemde ne kadar cebimizin dolu olduğunu da hatırlayan yaşça e, aynı yaşlarda olduğum insanlar ve daha büyüklerimiz de vardır. O günleri hatırlıyoruz. Daha iyi olmamız lazım. Dünya bambaşka bir yere gidiyor. Yani çok ayrı şeylerden konuşurken biz burada ya cebimizde ekmek kuyruğuna girip bugün ekmeği bir liraya nasıl daha ucuz alacağız diye düşünmüyor olmamız lazım. Bizim şu anda bilime yatırım yapmamız lazım, ilime yatırım yapmamız lazım. Gidip ülke ülke gençlerimizi gönderip orada gördüklerini getirip burada uygulatmamız lazım. Böyle bir şey yapmamız gerekirken ne oluyor? Biz her gün birini ülkeden gönderiyoruz, uğurluyoruz. Benim bir sürü arkadaşıma ben bakıyorum, her geçen gün birisi beni arıyor. Evrim sen çok güzel bir şey yapıyorsun ama biz artık daha fazla dayanamıyoruz. Çok üzülüyorum ama diyorum ki bugünlerde geçecek arkadaşlar. Biz inanın o kadar çabuk geçecek ki hatta genel başkanımız bir programda bir şöyle eli çıplatmıştı. O da sonrasında çok hepimizin arasındaki bir espriye döndü. Gerçekten bu kadar kolay. Bugün ekonomi diyoruz. Yani inanın öyle düşündüğünüz ama hepimiz diyoruz. Ay nasıl değişecek bu ekonomi? Eyvah yani ne yapacağız? Ne olacak da değişecek? İnanın her şey sadece güvenle olacak biliyor musunuz? Çünkü ülkeye olan güven, yani bu sadece yabancı yatırımcı olarak da düşünmeyin. Bizim şu anda birçok insan, eminim çevrenize bakın, kasasına koyuyor parayı. Neden koyuyor? Banka kasaları dolu. Neden? Çünkü kimse güvenmiyor sisteme. O yüzden de bu paraların çıkması, yabancının gelmesi, yatırımcının artması, insanlar kendi ülkesine yatırım yapmaya korkuyor. Herkes yurt dışına parasını götürüyor. Yani bu ülke çok potansiyeli olan bir ülke. Yani sadece kültürüyle, sanatıyla vesairesiyle değil, maddi olarak da inanılmaz kaynağı olan bir ülke. Ve bu ülkeyi biz doğru kullandığımız sürece, güveni tesis ettiğimiz sürece inanın o kadar hızlı değişecek ki her şey ve bir bakacağız ne kadar kötü bir rüyaydı, kalktık diyeceğiz. Yani bu kadar da basit olacak. Ama tabii ki bunun için sistem olarak hepimizin e, zor bir günde olduğunu bilip buna göre e, çalışması lazım. Bizler Deva Partisi olarak bu çalışmayı başlattık. O yüzden burada ben biraz Deva Partisi'ni anlatmak istedim ki hani değerli arkadaşlarımız özellikle sorularınız varsa tek tek e, sorabilirsiniz, mikrofon gezdirebiliriz. Lütfen her türlü soruyu kafanızdakini sorun, konuşalım. Her zaman il başkanımız, ilçe başkanımız, kadın çalışmalarımız, tüm teşkilatımızın telefonu ulaşılabilir telefonlardır. Ne geliyorsa aklınıza lütfen sorun. Çünkü bu ülkeyi hep beraber kurtaracağız arkadaşlar. Bunu sadece birimiz yapacağımız bir iş değil, topyekün hep beraber bir şeyler yaparak ilerleyeceğiz.